OWASP Türkiye'nin düzenlemiş olduğu uygulama güvenliği günlerinde konuğumuz Hüseyin hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Öncelikle teşekkür ediyoruz ev sahipliği yaptığınız için böyle güzel bir organizasyona.
Biz teşekkür ediyoruz. Bu kadar değerli insanları bir araya getirdiğiniz için, bize de bu imkanı verdiğiniz için.
Eyvallah, çok teşekkürler. Nasıl katılımı nasıl gördünüz, nasıl buldunuz?
Gayet güzel, başarılı, alanında uzman insanların bir araya gelmek, geldiğini görmek gerçekten çok hoş hakikaten. Bayağı bir bilgi alışverişinde bulunuyoruz arkadaşlarımızla.
Peki e, üniversite e, bakış açısıyla, bir akademisyen bakış açısıyla baktığınızda e, Türkiye'de bilgi güvenliğini doğru adreslemek adına e, neler yapılmalı? Ya da e, üniversite tarafında neler yapılıyor? Eksik tarafları nelerdir? Göz, iyileştirilmesi gereken konu başlıkları nelerdir?
Tabii e, bilgisayar mühendisliği alanında belli bir müfredatlar var.
Akademik camia için konuşursak.
Bu müfredatlar e, takip edilerek bu eğitim veriliyor. E, şu anki camiadaki insanları da oluşturan aslında e, bu eğitimi almış olan insanlar. E, tabii ki bu müfredatlar e, teknolojinin gereksinimi ile birlikte e, yeniden e, güncellenmesi gerekiyor. E, ve bunun oluştuğu yerlerde açıkçası bu tür ortamlar. E, bu tür ortamların faydası e, hem üniversite camiasında öğrencileri de bir, ar- bir araya gelmek, hem de e, müfredat noktasındaki kısımda en azından hocalara bir fikir açması, yeni yeni e, müfredat değişiklikleri yapılması e, bu gereksinimler doğrultusunda ihtiyaç olarak gözüküyor.
Peki Hüseyin Hocam, e, üniversitelerde bilgisayar mühendisliğinden mezun olan öğrenciler genelde yazılım sektörüne, yani baktığımızda belki yüzde yetmişinden veya o civarda yazılım sektöründe çalışıyor.
Evet.
E, sizce öğrencilerin güvenli yazılım geliştirme konusunda az önce müfredat değişikliğinden bahsettiniz, hani çok hızlı gelişen bir e, platform artık günümüzde teknoloji. Hani bu müfredat değişiklikleri buna yetişebilir mi veya neler yapılması gerekir?
Kesinlikle haklısınız. Yani bir öğrencinin birinci sınıfta başladıktan sonra dördüncü sınıfa kadar geldiğinde yeni bir yazılım ya da yazılımın yeni bir sürümü ya da yeni bir teknoloji çıkmış oluyor. Açıkçası buna e, adapte olmak hakikaten çok zor. E, ama e, üniversitelerin buna ayak uydurması gerekiyor. Yakından takip etmesi gerekiyor.
Burada biraz öğrenciye de belki lafınızı kesmeyeyim, iş görev düşüyor.
E, kesinlikle.
Yani sıkı sıkıya sarılması ve hızlı takip etmesi belki.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi buraya baktığımızda yani bu tür etkinliklerde yani bu öğrencilerin e, ilgi göstermesi gerekiyor. E, yine keza aynı şekilde akademisyenlerin de bunu yakından takip ediyor ve kendisini güncelleyebiliyor olmuş olması gerekiyor. Bilgi teknolojileri çok hızlı değişiyor. E, bu hususta buna adapte olmak gerçekten çok zor. E, yakın bir takip gerekiyor.
Peki e, gerek akademisyen arkadaşlarınızı gerekse öğrencilerinizi e, bir güvenli kod geliştirme adına e, doğru e, yeri yakalasınlar diye hem özel sektörden hem de OWASP gibi e, gönüllü organizasyonlardan e, üniversite ya da akademisyen olarak beklentiniz e, neler olabilir ya da nelerdir?
Şimdi Organizasyonlar oluşuyor. Bazen üniversitelerin, yani akademisyenlerin bundan haberdar olmuyorlar. E, bu tür organizasyonların yöneten arkadaşlarımızdan beklentilerimiz e, işte şu anki gerçekleştirdiğimiz gibi üniversiteyle direkt e, temasa geçmeleri e, ve bunu e, öğrencilerin, akademisyen öğrencilere duyurmalarını sağlamaları. Yani bu gerçekleştirildiği zaman inanın çok ciddi, verimli ve esasen kitlesine de ulaşmış olur bu tür etkinlikler diye düşünüyorum.
Yani aslında bir, bir iletişim kopukluğu var gibi gözüküyor.
Gayet tabii ki aynen öyle.
Yani üniversite akademik çevreyle işin e, ticari boyutuyla belki de daha çok haşır neşir olan kitlenin bir, bir şekilde iletişiminde sıkıntı var.
Kes, kesinlikle, kesinlikle doğru söylüyorsunuz. Çünkü insanlar bir şeyler üretmeye çalışıyorlar, bir çaba sarf ediyorlar. Ee, tabii bu kitlesine ulaşmadığı zaman amacına ulaşmamış oluyor. Ee, bunun kitlesi de üniversiteler. Çünkü e, belli bir zaman dilimi içinde bu kitle bu kitlenin içine karışıyor. E, o zaman e, yapılması gereken kitleye en hızlı şekilde ulaşmak. O zaman da akademisyenlere ulaşacaksınız, üniversiteye ulaşacaksınız bu etkinliği yapanlar. Ki bu etkinlikte biz bunu sağlamış olduk açıkçası.
Evet.
Ee, yani gözüken de amacına ulaşmış gibi gözüküyor.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz Hüseyin
Ben teşekkür
Sağ olun
Hocam.
ediyorum.
hocam. Marmara Üniversitesi olarak aslında bu etkinliğe en büyük katkı sizin.
Ee, e, evet, vermiş olduğunuz emekler için, katkılarınız için
Biz de mutlu olduk. Hakikaten böyle değerli insanları bir araya getirip e, biz de onlardan çok faydalanıyoruz açıkçası.
çok çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
OWASP Türkiye'nin düzenlemiş olduğu uygulama güvenliği günlerinde e, Mavi Tuna'nın e, kurucusu Ferruh'la beraberiz. Ferruh, hoş geldin. Öncelikle teşekkür ediyoruz e, sponsor olduğunuz için.
Hoş bulduk.
E, etkinliği nasıl buldun? İlk önce bir istersen ondan bir bahset. Ortam, katılımcılar, ilgi nasıl?
İlgi ilgi güzel. Ben zaten Türkiye'de güvenlik etkinliklerini seviyorum. <laughs> Genelde samimi bir ortam var. <laughs> Sektör küçük ama herkes güzel. Birbirini tanıyor. Keyifli. Etkinlik burada da gayet yani bizim için keyifli geçiyor.
Peki nasıl ilgi? Yani standınızda biz de gözlemci olarak baktığımızda bayağı bir yoğun bir ilgi var. Ee, bunun sebebi nedir? Yani niye bu kadar çok ilgi var sizin özellikle standa?
<laughs> Sanırım bizim standta hani e, ürün yapma, işte Netsparker'ın kendisi e, güvenlik piyasasında ki yani benim aktif olmam gibi geliyor bana ama tam bilmiyoruz. Ya genelde biz standlarda güzeliz de bedava tişörtün de etkisi olabilir.
<laughs> Evet. Peki e, özellikle e, sunmuş olduğunuz hizmetler olarak baktığınızda e, sadece web uygulama güvenlik zafiyet tarayıcısından e, bahsediyoruz.
Hı hı. Evet.
Başka herhangi bir, bir servisiniz, bir ürününüz yok.
Sa- Yok, sadece ürün. Evet, evet o şekilde. Yani sadece Netsparker ürünü var ve web uygulamalarındaki güvenlik açıklarını buluyor. Ee, tabii bu standtaki anlatım da kolaylaşıyor. İşte ne yapıyorsunuz? Bunu yapıyoruz. Peki. <laughs>
Peki nasıl test ediyor uygulamaları Netsparker? Ondan biraz bahset istersen abi.
Netsparker yani gerçek bir saldırgan gibi uygulamayı önce gerçek bir saldırganın veya penetration tester'ın yaptığı gibi dolaşıyor.
Evet.
Uygulamayı keşfediyor. Oradaki işte parametreleri buluyor, neler var, neler yok özellikleri buluyor. Daha sonradan gene gerçek bir saldırganı taklit etmeye çalışacak şekilde Uygulamadaki güvenlik açıklarını tespit etmeye çalışıyor. İşte tespit ederse bunları onaylıyor, raporluyor. Genel süreç bu.
Peki bu e, sektörde aslında güçlü rakipler de var. Bunlar olmasına rağmen bu sektöre girdiniz.
Tabii evet.
Hani nasıl e, değerlendiriyorsun bunu?
Yani e, aslında az önce e, bir müşterimizle konuştuk, hatta kendisi şey söyledi ya biz işte şu rakibi kullanıyorduk ama artık tamamen size geçtik gibi. Güzel bir şey. Bizim için çok şeydi. Hani ilk başladığımızda ben artık firmadan da öncesini söyleyeyim. Hani ilk bu fikir aklıma geldiğinde şey gibi geliyordu ya ne olacak biz de kendi yağımızda kavruluruz. Hani yani bunlara rakip olmak çok zor. Ama e, bugün gördüğümüzde işte gerçekten ciddi bir rakip çıktık. Birçok firma onlar yerine işte rakip yerine bize geçiyor. Yani biraz korkutucu bir şeydi bizim için ama oldu. Hani nasıl yaptınız deseniz böyle bir formülümüz yok.
Peki e, NetSparker'ın artıları, yani şu yüzden size geçtik ya da diğer ürünlere göre artılarından biraz istersen bahset.
<laughs> Tabii tabii. Yani birkaç şey düzenli bize gelen. Bir tanesi daha hızlı olması.
Evet.
Diğeri daha kolay olması. Yani e, kullanıcı aldığında işte şey yapmıyor. Bazı ürünlerde çok zorluk çekiyorlar. Nasıl yapacaklarını bilemiyorlar. Bizimki çok daha pratik. E, bir de tabii ki sonuçların daha iyi olması. Yani şimdi atıyorum başka ürünlerle karşılaştırma yapılıyor. Diyor ki işte o ürün raporu A'la çıkartıyor, B'yle çıkartıyor, işte rengini mavi çıkartıyor. Tamam mı? Ben de diyorum ki tamam da ya şuradaki S Q L injection'ı buluyor mu? Yok, bulmuyor. <laughs> İşte o zaman önemi yok.
Asıl <laughs> renkten çok bulgular önemli diyorsun.
Evet, yani şimdi diyoruz ki madem amaç bu, hani ben bazen örnek veriyorum. Diyorum ki ya sizin bir tane text editörünüz var. Her şeyi yapıyor, rapor veriyor, sayıları sayıyor, işte kaç karakter var diyor, istatistik çıkartıyor ama tek yapamadığınız yazı yazamak. <laughs> Adam yazıyı yazamıyor ama her şeyi yapıyor.
Peki şöyle bir şey sorsak, e, eğer gizli bilgiyse paylaşmayabilirsiniz tabii. Türkiye'de install base olarak baktığınızda e, kaç tane müşteriniz var? Sayı olarak vermenizde.
Ya rakam aslında Türkiye'de şu an çok değil. Yani e, bizim şey sektöre baktığımızda herhalde biz şu an Türkiye'de on beş yirmi gibi rakamlara bakıyoruz.
Hı hı.
Ama bu bizim için çok az bir rakam düşününce. E, ama açıkçası Türkiye'deki diğer rakiplerin kaç müşterisi var onu da bilmiyoruz. Onlar da çok değil muhtemelen.
<laughs>
<laughs> Hani bu maalesef Türkiye ile ilgili bir şey. Ama ben bir sektöre baktığımızda işte bizim kendimizden bakarsak Amerika, İngiltere, ondan sonra işte Türkiye gibi başka Avrupa ve etrafındaki ülkeler takip ediyor. E bir taraftan da genişliyor tabii ki.
Peki <laughs> Peki şeyle sonlandıralım istersen.
<laughs>
Türkiye'de e, install base'in az olduğundan ve e, bunun da güvenlik camiasında olanlar e, bilirler. Farkındalığın belki de fazla gelişmemiş olmasından e, kaynaklı olduğunu düşünüyoruz.
Muhtemelen evet, evet.
Peki önümüzdeki yıllara baktığınızda bir ümit var mısın?
Ha, kesinlikle var. Yani şu anki dediğiniz gibi sorunlardan biri özellikle hani burada OWASP çerçevesi altında web uygulaması güvenliği konusunda.
Evet.
Şimdi bizde hala bir güvenlik firmasında herkes şeyi biliyor. Yani network güvenliği yapılmalı, test edilmeli vesaire. Ama şimdi mesela biz müşteriyle konuşurken müşteri diyor ki ya ben diyor network scanner kullanıyorum diyor. E tamam ama yani hani o yetmiyor ki.
Evet.
Bunu da hala anlatmaya çalıştığımız çok fazla müşteri var. E bu farkındalık oluşmadan şey yok ama oluşuyor mu? Oluşuyor. Ne kadar hızlı, hız yeterli mi o tartışılacak bir konu. <laughs> Hani böyle sektördeki arkadaşlara sormak lazım. Yani bu e, farkındalık yeterli bir hızla yükseliyor mu, yükselmiyor mu diye.
Anladım. Pekala, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Özellikle sponsor olduğunuz ve böyle bir etkinliğe katkıda bulunduğunuz için teşekkürler.
Evet. İnşallah bir dahaki etkinlikte çok daha fazla bir install base sayısıyla <laughs> tekrardan sohbet ederiz.
<laughs> Teşekkürler inşallah.
Eyvallah, çok teşekkürler Ferruh, sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin abi. Sağ olun.
OWASP Türkiye'nin düzenlemiş olduğu uygulama güvenliği günlerinde Avanteg firmasından Mehmet Şen'le beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle teşekkür ediyoruz böyle bir etkinliğe sponsor oldunuz. Güvenlik adına, güvenlik camiasından da Türkiye'de bu farkındalığı oluşturmak adına düzenlenen bu etkinliğe katkınız oldu. Öncelikle onu belirteyim ve teşekkür edeyim ben.
Ben de çok teşekkür etmek istiyorum. Şöyle ki yani katılımda gördük, insanlar bayağı bir emek harcamış, sunumlar hazırlamış, ondan sonra çalışmışlar ve gelmişler. Gerçekten teşekkür etmek gerekiyor. Katılımcılar
Evet, katılan, katılan firmalar böyle.
katılım
Peki katılımcıları nasıl buldunuz biraz? Yani ilgi nasıl standınıza gelen, soran hizmetleriniz?
Şöyle ki memnunum.
Ha?
Gerçekten memnunum. Ee, özellikle şeylere, sunumlara ara ara girip çıktım ve katılımın bayağı bir yoğun olduğunu gördüm. Ve bu tabii bizler açısından sevindirici bir şey. Hani ilgi ve alakanın olduğunu gösteriyor. Ee, ve bu son bir iki yıldır bu katılımların gerçekten gitgide daha da arttığını görüyorum ve bu bizi sevindiriyor açıkçası.
Avanteg olarak e, ne tür güvenlik alanında hizmetleriniz var? Biraz bundan bahsetmek isterseniz.
Aslında iki alanda fokus oluyoruz. Normalde ürün bağımsız hizmeti verdiğimiz, desteğini verdiğimiz ürünler var. Bir diğer e, alanımızda, fokus olduğumuz alanda Pentest, e, Vulnerability Management. E, burada uzman ekiplerimizle birlikte e, onların kişisel becerilerini de kataraktan e, firmalara ve uzun yılların birlikte çalışmışlığın vermiş olduğu firmaların da bize güveniyle birlikte e, Pentest alanında bayağı uzman şekilde ilerliyoruz diye düşünüyoruz ve e, genelde bu penetration test olayında da e, firmalarla karşılıklı bir güven ilişkisi olmazsa zaten hani bir proje almak ve onlarla bir projeyi götürmek çok zor oluyor. Ve uzun yılların vermiş olduğu bu güvenle hareket ederekten uzman kadrolarımızın da desteğiyle birlikte bu alanda faaliyet göstermeye çalışıyoruz.
Peki son son beş yılı bir göz önünde bulundurursanız ne, herhalde uzunca bir süredir hizmet olarak bunu e, sunuyorsunuz. Türkiye'de e, bu hizmetin e, son kullanıcı tarafından ya da müşteri tarafından bir gereksinim olarak artık hissedildiğini görebiliyor musunuz?
Şöyle söyleyeyim, Avanteg iki bin üç yılında kuruldu. Ee, tamamen biz güvenlik odaklı bir firmayız. Yani farklı bir ürünlere, farklı alanlara çok dallanmadık.
E, bu ilk senelerde pek böyle bir farkındalık vesaire yoktu. Fakat gördüğüm kadarıyla son iki yüz senedir belki zorunluluklar, uyumluluklardan gelen taleplerden dolayı firmalar da artık bu tarz hizmetleri almak ve kendi işlerinde uygulamak zorunda kaldıklarını gördüler. Bu nedenden dolayı zaten görüyoruz katılımların bayağı bir yoğun şekilde olduğunu. Ee, daha öncesinde bu tarz servisleri, hizmetleri vermek, anlatmak çok da kolay olmuyordu. Bir farkındalık yaratmak çok da hani bizleri zorluyordu açıkçası. Fakat son birkaç senedir işte bu bankaların, B D D K'nın vesaire elli altı elli bir gibi bir takım zorlayıcı fonksiyonel şeylerin gelmesiyle birlikte bizim firmalar açısından da bir şey oldu. İş kolu hani hem bizleri daha iyi tanıma fırsatı buldu müşteri. Ee, bizim de biraz işimizi kolaylaştırdı açıkçası.
Yani orada e, sürekli birilerinin elinde sopayla bunları yapın, bunları yapın demesi e, bizim herhalde güvenlik camiasında biraz da işlerimizi e, açan bir unsur oldu. Çünkü e,
Belki son yaşanan e, veri sızmaları, şifrelerin sızması veya diğer verilerin sızması bir takım itibar.
Şu da, şu da oldu. Tabii sizin de dediğiniz gibi elle tutulur bir iş yapmadığımız için, e, bir şeyleri, bir ürün anlamında bir şeyler vermek, müşterinin karşısına koymak çok kolay olmuyor. İşte ne oluyor? Günün sonunda bir rapor sunuyorsunuz, açıklar vesaire, bunların nasıl kapatılacağı ile ilgili bilgiler veriyorsunuz. Fakat görüldü ki bu tarz hizmetlerin, e, önceden bir veya yaptırılıyordu, bitiyordu. Fakat, e, bu son zamanlarda yaşanan, e, güvenlik problemleri bu işin sürekliliğini gerektiriyor. Yani her sene veya altı ayda bir, dört ayda bir görüyoruz. Firmalar artık senede bunu iki defa yapmaya başladı. Minimum bir defa yapıyorlar zaten. E, artı e, bu outsource işlerinin de açılmasıyla birlikte bankalar kendi iç süreçlerini dışarıyla paylaşmaya başladılar ve bizim gibi firmalar burada devreye giriyor oldu. Güvenlik denetimleri fonksiyon olarak bu yerlerde çok hızlı bir şekilde gelişmekte ve kullanılmaya başlandı. Ve bizim Avanteg olarak bu hizmetleri verirken kendi içerimizde tabii bu senelerin vermiş olduğu birikimi toparlayaraktan bir metodoloji oluşturduk. Hem vermiş olduğumuz servislerin kalitesini arttırmak hem de kendi içerimizde uzmanlarımızın bir yol, izleyeceği yol, takip edeceği bir yol olsun istedik. Uzman ekiplerimizin oluşturduğu Avantec'in, e, kendi metodolojisiyle müşterilerimize çok kaliteli hizmetler verdiğimizi düşünüyoruz. Ve biz de çalışan yedi senedir, on senedir aynı firmalarla çalışmaya devam ediyoruz. Yani böyle bir güven, bir trust ilişkisi oluşturduğumuzu düşünüyoruz.
Çok güzel.
tekrar çok teşekkür ediyoruz
Teşekkür ediyoruz böyle bir etkinliğin
Ben teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey.
oluşmasında katkılarınız için.
Evet. E, tekrardan katkılarınız için, bu etkinliğe katkılarınızdan ötürü çok teşekkür ediyoruz. Ee, bir sonraki etkinliğe diyelim, inşallah tekrardan bir arada oluruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Merhabalar, OWASP Türkiye Uygulama Güvenliği Günü'nde Symturk firmasından Burç Yıldırım'la beraberiz. Ee, öncelikle bu tarz bir etkinliğe sponsor olduğunuz, destek olduğunuz için size teşekkür ediyoruz firma olarak.
Merhabalar. Biz de bu etkinlikte bulunmaktan çok mutluyuz.
Ve eyvallah Burç. Ee, şeyi merak ediyorum ben. Nasıl buldun etkinlik olarak?
Etkinlik?
Hem firma tarafından bakarsan hem katılımcılar açısından bakarsan nasıl buldun?
Valla katılımcı e, tahminimizden çok daha fazla. E, profil olarak da çok memnun edici. E, katılan firma da diğer arkadaşlarımız da hep aynı, beraber aynı yolda yürüdüğümüz şirketler. Hep beraber bir araya geliyor olmamız çok önemli. Beraber bir şeyler yapıyor olmamız çok önemli. Bu anlamda OWASP Türkiye, Türkiye'ye ve herkese çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, biz de tekrardan OWASP T R'ye teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ee, ilgi nasıl standa? Yani sizin vermiş olduğunuz hizmetler, bunların neler olduğu konusunda merak e, duyan, gelip bu konuda birebir bilgi alan, ki arada Burak'ı görüyorum ben e, sağda solda e, Fortify'ın e, ürün şeylerini gösteriyor, demolarını yapıyor.
Symturk neler yapar ondan da biraz bahsedelim istersen.
<laughs> Evet, bu bağlamda e, aktif olarak kullanıyorsunuz, onu görüyoruz şu anda. E, hiz, evet, hizmetleriniz neler?
Biz
E, bu e, etkinliğe spesifik olarak belki özellikle e, üstünde durmamız gereken uygulama güvenliği tarafında e, hizmetleriniz neler? Eğer bahsetmek istersen diğer tarafta da.
Bu tarafta tabii bu tarafta en güçlü tarafımız e, statik kod analizi yapan Fortify aracıyla beraber çalışıyor olmamız. E, çok başarılı bir çözüm. Sizler de tanıyorsunuz ve biliyorsunuz zaten. Bunun yanında penetrasyon testi, sızma testi hizmetlerimiz, e, kod iyileştirme, e, yük testi ve Distributed Denial of Service hizmetlerimiz var. E, bu kapsamda bu hizmetlerden bahsedebilirim.
Distributed Denial of Service hizmeti vermiyorsunuz ama değil mi? Ko- koruma koruma <laughs> şey...
Veriyoruz. Yani veriyoruz ama şu anlamda. Tabii ki bunu legal olarak veriyoruz. Ee, bulut üzerinden yapıyoruz. O yüzden distributed olarak adlandırıyorum. Bulut üzerinden yaparak hani gerçek bir distributed denial of service saldırısını simüle edebiliyoruz.
Tabii bunun evet, bunun koruma tarafını da aynı şekilde bildiğim kadarıyla evet.
Koruma tarafında evet, yeni baş, yeni başladığımız bir firmayla koruma tarafında hizmet olarak sunabilir hale geldik. Yani iki tarafta da çalışabiliyoruz.
Anladım. <laughs>
Peki Burç, uzun zamandır sektördesin. Hani sektörde uygulama güvenliğini değerlendirdiğinde Türkiye'de son beş yılda değerlendirebilirsin belki. Ee, neler oldu, neler gelişti, nasıl gelişti ve hani gelecekte bizi neler bekliyor?
Ee, bir beş yıl öncesine göre baktığımda tabii özellikle farkındalık, farkındalığın gelişmiş olması çok çok önemli. Yani biz sektörün içindeki insanlar hep beraber arkadaşlar olarak bunun zaten farkındaydık ama en büyük engel e, yazılım ekipleri ve business e, iş ekiplerinin bunun farkında olmasıydı. Kurumsal taraflarda, kurum, kurumsal şirketlerde. Son olan olaylar, son birkaç yıldır olan olaylar, dünyada olan olaylar, Türkiye'de olan olaylar tabii herkese bir e, bununla ilgili farkındalığa doğru itti. E, bir beş yıl öncesine göre baktığımızda e, bir penetrasyon testini konuşmak, masaya getirmek bile çok daha zorken bugün artık e, en ufak projelerde bile hani bir penetrasyon testi yaptırmalıyım noktasına gelmiş durumda. Ha, iyi mi? Çok yeterli değil bence. Herhalde sizler de aynısını düşüneceksiniz ama artık hani bizim de burada üzerimize düşen e, kurumlara Yazılım ekiplerine ve iş ekiplerine bunun bir çözüm veya bir hizmet değil bir süreç olduğunu anlatabilmek.
Evet.
Her, güvenlikle ilgili her şeyde hep söylediğimiz gibi süreç olduğunu anlatabilmek ve onları süreç işletir duruma getirebilmek. Yani bundan sonraki hedefimiz bu olmalı ve herhalde bir beş yıl içerisinde umarım oraya geleceğiz. Ha, bir şey de eklemek istiyorum. Ee, global olarak baktığımda da aslında hani Avrupa ve Amerika'ya göre daha iyi durumda olduğumuzu da bazı noktalarda görüyorum.
Evet.
Genel olarak fena değiliz yani.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için,
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler, biz teşekkür ederiz.
e, etkinliğe de sponsor olduğunuz için.
Etkinliğe sponsor olduğunuz için ayrıca teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Eyvallah. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Teşekkürler.
OWASP T R'nin düzenlemiş olduğu uygulama güvenlik günlerinde konuğumuz e, Siber Güvenlik Derneği'nden Fatih Ekrem Genç. Fatih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, öncelikle e, etkinliği bir soralım. Nasıl buldunuz etkinliği?
Etkinlik, şimdi biz de ileride benzeri etkinlikleri düzenlemeye çalışıyoruz. Hem eleştirisel hem de e, pozitif yönde bakmaya çalışıyoruz. Şu an bir eksiğini görmedim. Gerçekten dört dörtlük olduğuna inanıyorum. Hatta kıskandığımızı söyleyebilirim.
Evet, <laughs> evet biz de, biz de ne diyelim, bundan sonraki e,
<laughs> İnşallah benzer çalışmalar yapacağız.
Etkinlikte Siber Güvenlik Derneği'ne.
etkinliklerde siber güvenlik tarafından düzenlenecek etkinliklere de e, biz Güvenlik T V olarak gerekli e, desteği vereceğimizi söyleyelim. E,
Biraz Siber Güvenlik Derneği'nden bahseder misin Fatih?
Tabii e, Siber Güvenlik Derneği iki bin on bir yılında kuruldu. iki bin on ikide daha faal olmaya çalışıyoruz. İlk, ilk faaliyetimiz bu e, seminerde e, işte Ali İkinci eşliğinde, Ali İkinci ile beraber e, biz e, sunumda bulunaraktan ilk çıkışımız biz de bur- burada varız demeye kalk, e, biz de burada varız e, dedik. E, yaklaşım olarak, olaraktan işte daha önceden e, derneklerde şu gibi faaliyetler yapılmış, biz şunu yapacağız şeklinde bir yaklaşımdan ziyade biz olaya şu şekilde bakıyoruz. Yani Türkiye'de dernekleşme, özellikle bilgi güvenliği tarafında dernekleşme usulü, kurumsallaşma usulü çok az var. Ee, ve bu alanda e, e, beklentiler, gayri ihtiyari olaraktan bu dernekler olaraktan e, beklentiler çok yüksek olduğu için biz bu beklentilere e, omuz verme niyetindeyiz. E, biz de burada varız ve e, kendi kendi uzmanlık alanlarımızda e, bu alana destek vermeyi düşünüyoruz. Farklı kılan bir kısımdan bahsedecek olursak bizim asıl yoğunlaşmak istediğimiz alan uz, e, akademiker uzman ya da avam takımı veya işte avam doğrudan ifade olmaz. E, şey e, alaylı olaraktan internet güvenliğini ve bilgi güvenliğini öğrenmiş ve bu konuda gerçekten çok iyi olan arkadaşlarla yeni başlayan e, işte yani nereden başlamalıyım sorusunu sorgulayan arkadaşları bir ortamda buluşturup e, proaktif olaraktan pozitif internet güvenliği alanında yoğunlaştırmak. Son bir sene eleştirecek olursak değişik gruplar oluştu ve bunlar değişik faaliyetler gösteriyor. E, meraklı olan kişiler tabii ki bu gruplara e, mail ediyor. Biz de mi öğrenmek için onların kanallarını kullanıyorlar. E, internet güvenliği, e, pozitif internet güvenliğinde neler yapılabilir e, e, araştırıp e, bu E, yani şey,
Yani şu mu? Meraklı insanları underground'a yönlendirmeyelim, gelsinler dernek çatısı altında toplanıp güvenlik e, tarafında kendilerini geliştirsinler.
do, do, doğru şekilde yönlendirme. Aynen yaklaşım.
Temel şey bu mudur derneğin?
Evet, aynen. Bir de siz de bunu yaşamıştırsınız. Bir döneminiz vardır, e, vaktiniz vardır, ilginiz vardır e, ama e, bilginiz yoktur. Bilginiz olduğu dönemde de vaktiniz ve motivasyonunuz düşmüştür. İşte bu e, bilgisi olan kişilerle motivasyonu ve vakti olan e, akademikerleri veya işte ilgili kişileri bir araya getirecek ve e, anonim e, projeler üretmeye çalışacağız. Bunu herkes yapmıştır. İnternet ve e, programcılıkla uğraşan kişiler aklınıza ilginç bir fikir gelmiştir. Bunu kodlarsanız, blogunuza koyarsınız, sonra Twitter'a eklersiniz. Zannedersiniz ki artık herkes tarafından ulaşılabilir bir ortamdayımdır. Ama e, siz belli bir zamandan sonra projeyle uğraşmamaya başlarsınız. O arşivinize kalkar. Belki yanlış backup aldığınızda da bir kısmını kaybetmiştirsiniz. Ama anonim bir çalışma yapmışsanız, bir dernek kapsamında bir çalışma yapmışsanız genç nesiller o, o, o projeye destek verecektir. Bunu, bunu da mesela e, hemen şey geçeyim. E, Honeynett'in Türkiye chapter'ı olacağız. Türkiye ayağı için e, e, ilk e, onlarla olan e, bağlantımızda e, bağlantı kurduk. E, yakın zamanda e, Honeynet e, Türkiye ayağı olaraktan bu alandaki projeleri e, üniversitelerdeki öğrencilerle e, götürmeyi, ilerletmeyi düşünüyoruz.
Peki e, derneğinizin üye sayısı eğer çok şey değilse açıklamanız mümkün mü? Kaç kişi şu an?
Şu an şu an elli, elli civarında üyemiz var.
Ya da bir, evet. Peki nereden üye, üye alıyorsunuz? Sizin derneğinize üye olmak isteyenler nasıl bir yol
Direkt
Ön koşulları var mı veya katılım
izlemeli?
ön, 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 ön koşulu katılım ücreti var.
ücreti vesaire?
E, siber güvenlik web sayfasından girip e, ön kayıt yapabiliyorsunuz. Ondan sonra ilgili arkadaşlar sizinle irtibata geçip diğer işte derneklerin bazı süreçleri var. İmza, ıslak imza gerektiriyor galiba. E, imza alınıyor. E, üyelik yüz T L e, yıllık olarak alınıyor. Bunu vurgulamak isterim. E, derneğin e, faaliyetlerinden istifade etmek için üye olma zorunluluğunuz yok. Buradaki espri e, gönüllülük esasına dayalı. Yani ben bu böyle bir çalışmanın var olmasını istiyorum ve hem e, mali olaraktan hem de manevi olaraktan orada proaktif çalışaraktan katkı sağlamak isteyen kişiler tabii derneğe üye olabilir.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Biz derneğinizin başarıya ulaşması için ne gerekiyorsa e, gerçekleşmesi noktasında da bütün iyi niyetlerimizi, temennilerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Fatih Bey.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. OWASP Türkiye'nin düzenlemiş olduğu uygulama güvenlik günlerinde Biznet Bilişim firmasından Onur Bey konuğumuz. Hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Böyle bir etkinliğe sponsor oldunuz. Hem OWASP Türkiye adına hem de Güvenlik T V adına çok teşekkür ediyoruz. Etkinliği nasıl bulduğunuz sorulara geçmeden önce onu bir sorayım istedim.
Ee, bence biz de teşekkür ederiz öncelikle böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Ee, etkinlik bence tam amacına yönelik bir etkinlik. Ee, bir kere oldukça teknik bir etkinlik. Dolayısıyla da e, sunumlar teknik, katılanlar teknik. Bence son derece amacına uygun. Ee, ve aslında sık sık yapılması gereken, Türkiye'deki bir açığı hedefleyen e, bir etkinlik olarak görüyorum ben bunu. Ee, bizim de burada bulunmamız tabii e, önemli çünkü yıllardır güvenlik işine önem verdiğimiz için E, bu konuyu özellikle çok önemsiyoruz. O yüzden de elimizden geldiğince ne katkı vermek gerekiyorsa e, yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Bir, biraz firmanızdan ve faaliyet alanınızdan, yani güvenlikte nerelere odaklanıyorsunuz, nasıl çözümler sağlıyorsunuz bahsedebilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. E, aslında Biznet e, on bir senelik bir firma. iki bin yılının sonunda kuruldu. E, hatta on ikinci senenin içindeyiz. E, ve tek işimiz güvenlik ve bilgi güvenliği. E, kurulduğumuzdan beri tamamen bilgi güvenliğinin Türkiye'de farkındalığını yaratmaya, bu konudaki e, ihtiyacı adreslemeye çalışıyoruz. E, bunun içinde yani fiziksel güvenlik dışındaki aslında her şey var. E, o yüzden güvenlik denetimleri, e, danışmanlıklar, kredi kartı ile ilgili e, bir takım denetimlerin yapılması, ayrıca kimlik yönetim sistemi ile ilgili çalışmalar bizim e, ana faaliyet alanlarımız. E, tabii eğitimler de veriyoruz. Özellikle farkındalık eğitimleri, kurumların e, bilgi güvenliği konusundaki farkındalığını yükseltmeye yönelik e, aktiviteler de yapıyoruz. E, e, netice itibariyle aslında yani bilgi güvenliğinin her noktasına dokunuyoruz diyebilirim.
Peki e, şimdi on bir on iki senelik geçmişi olan bir firma, Türkiye'de gerçekten güvenlik alanında e, ismi sayılan e, liste çıkartıldığında güvenlik alanında hangi firmalardan hizmet almalıyız denildiğinde listenin muhakkak içerisinde olan bir firma ve bir e, tecrübeniz de var.
Evet.
E, geçmiş on on iki yılı göz önünde bulundurduğunuzda e, Türkiye'deki güvenliğin, güvenliğe bakışın e, nasıl değiştiğini görüyorsunuz? Yani bununla beraber önümüzdeki beş yılı da katarsak nereden nereye geldik ve nereye doğru gidiyoruz diye özetlemek isterseniz nasıl bir e, fotoğraf çıkar?
Ee, Yani tabii ki bir ilerleme var ama hani e, yurt dışındaki özellikle başka ülkelerle karşılaştırdığımızda hala gidecek çok yolumuz var diye düşünüyoruz. Ee, ilk e, zamanlarda düşündüğümüz zaman aslında güvenlik e, hiçbir konu değildi. Şu anda en azından herkesin kafasında e, bir güvenlik e, konusu var. E, o yüzden şu son on seneye baktığımızda e, ilerleme kat, kat ettiğimizi görüyorum ben. Yeterli mi derseniz yeterli değil. Ama bunun e, tek sebebi müşteriler de değil. Yani sonuçta firmaların e, daha çok firma olması gerekiyor. Daha çok kalifiye eleman olması gerekiyor. E, ve e, hizmete aç bir e, aslında müşteri kitlesi var. Kaliteli hizmete aç bir müşteri kitlesi var diyelim. E, bu ihtiyacın giderek artacağını düşünüyorum ben. E, ve aslında e, bu konuda çalışacak olan insanlara da e, şiddetle bu konuya e, eğilmelerini öneriyorum. Özellikle yeni neslin e, bilgi güvenliği konusunda ya da güvenlik denetimleri, güvenlik testleri konusunda e, önlerinde çok ciddi bir fırsat var. Keşke e, bu fırsatı onlar iyi kullansalar ve kariyerlerini e, böyle bir fırsatı e, artıya çevirecek bir takım yatırımlar yapsalar kendileri için.
Evet.
Ee, Sertan, var mı eklemek istediğin bir şey?
Benim genel olarak bu kadar. Sizin ekstra söylemek istediğiniz bir şey varsa.
Ee, Ben öncelikle size yani bu organizasyonu düzenlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, Biz de başından itibaren hani organizasyonun gelişmesi için elimizden gelen katkıyı yapmaya çalıştık. Özellikle duyurulması, tanıtılması ile ilgili. Bundan sonra da ne zaman ihtiyaç olursa biz de memnuniyetle bu tür aktivitelerde destek olmak isteriz. Önemli olan dediğim gibi çıtayı hep beraber yukarı çıkarmak.
Evet, hep beraber yükseltiyor olmak. Pekala, çok teşekkür ediyoruz Onur Bey katıldığınız
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Onur Bey.
için. Katkılarınız için de çok
Sağ olun.
Teşekkürler.
teşekkürler.
Sağ olun.